Evet, Paris'ten merhaba. Son derece ciddi bir enerji krizi, akaryakıt kriziyle yine karşı karşıya Fransa. Şu, dün akşamdan bu yana sendikalar ve e, işverenler arasındaki görüşmelerin tıkanması nedeniyle artık kriz e, Cumhurbaşkanı'nın müdahale ettiği bir noktaya geldi. Şu anda bir akaryakıt istasyonunun önündeyiz. Arkamda gördüğünüz akaryakıt istasyonunda kuyruk bekliyor insanlar benzin bulabilmek için. Zira akaryakıt e, rafinerilerinden, dağıtım bölümünden grev var ve Fransa'nın yedi büyük akaryakıt rafinerisinin rafinerisinden buraya akışlar durmuş vaziyette. Özellikle başkent ve çevresindeki banliyöler çok ciddi anlamda bu krizden etkilenmiş durumda ve bakın şöyle göstereyim. Ucunu göremiyoruz kuyruğun, insanlar polis kontrolünde, karşıda polisler de görevli. O nedenle bizi oldukça uzak bir noktaya koydular güvenlik nedeniyle, hem benzin istasyonlarının güvenliği hem de kuyruğun güvenliği açısından ancak bu noktadan yayın yapabiliyoruz size. Şu anda kuyruğun ucunu göremiyorum, dediğim gibi derin bir e, bekleme e, saati var. Neler oldu? Bu kriz iki haftadır devam ediyor. İki haftadır ülkenin en büyük sendikal konfederasyonu C G T ve Total Enerji arasındaki pazarlıklar sürüyordu. Ücret pazarlığı, işçiler yüzde on ücret artışı istiyor. Total yüzde altı verebileceğini dile getiriyordu işçiler. Enflasyon artışının yüzde on olduğunu, dolayısıyla enflasyon seviyesinde ücret artışı yapılması gerektiğini savunarak greve gittiler. E, Total Enerji ise zaten yüksek olan rafineri çalışanlarının ücretlerine yüzde altıdan fazla zam yapmayacağını duyurdu. Yaklaşık dokuz bin euroya varan brüt e, ücretlerden söz edilerek işçilerin grevinin, e, direnişinin kırılması e, denendi. Bu yöntem tutmadı. Zira yeni giren işçilerin çok düşük sayıda, düşük miktarda ücret aldığı ortaya çıktı. Net ücretlerin üç bin ila altı bin arasında, altı bin euro arasında olduğu belirlendi. Dolayısıyla bu ücret seviyelerinde binlerce sağlık çalışanı bin dört yüz euroya asgari ücrete çok zor koşullarda çalışırken böyle bir oranın rafineri çalışanlarına verilmesi tartışması yaşandı uzun süre. Fakat C G T sendikası kararlı, yüzde on pazarlığı mutlaka yürütmek istediklerini dile getiriyorlar. Dünden itibaren S G T'ye Force Ouvrière Sendikası da katıldı. Hükümet çok ciddi anlamda bu grevlerin yayılmasından endişe ediyor. Üstelik S G T eğer Total Enerji masaya oturmazsa önümüzdeki hafta genel greve gideceğini de duyurdu. Böyle bir karar alabileceğini, bunun da masada olduğunu söyleyince işler çok ciddiye bindi. Haftalardır insanlar işlerine gidemiyorlar. E, depolar boşaldı. Depolardan dün sabahtan itibaren altı ile dokuz arasında yalnızca e, çalışanlara, özel hassas mesleklerde çalışanlara benzin servisi yapılıyor. E, o zamana kadar devlet el koydu, el koyuyor e, bu e, istasyon servislerine. Pek çok tartışma yaşandı.
yaşanıyor. Kuyruklarda, kuyruklarda kaynaklık yapmak isteyen araçlar oluyor. Uzun bekleme saatleri, iki saat, üç saat bekleniyor. İnsanlar kuyruklarda kavga ediyorlar. Bu görüntülerde yansıdı. Fransa'ya sinirler had safhada, insanlar işlerine gidemeyecek duruma geliyor yavaş yavaş. Dün akşam Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bir açıklama yaptı. Devletin el koyacağını söyledi. İki tarafı da sorumsuzlukla suçladı. Özel bir pazarlığa devletin giremeyeceğini, Total'in özel bir şirket olduğunu, S C T'nin de özel bir sendika olduğunu, dolayısıyla bu işlere devletin katılamayacağını, ancak tarafları sağduyulu davranmaya çağırdı Emmanuel Macron dün akşam. Maliye Bakanı Bruno Le Maire bu sabah Total Enerji'nin çok büyük kar ettiğini enerji krizinden dolayısıyla çalışanlarına bir ücret artışı, makul bir ücret artışı yapacak kapasitesi olduğu mesajını verdi. Bundan sonra hemen Total Enerji'den bir açıklama geldi. Bütün dünyada çalışan yüz bin çalışanına bir maaş ikramiye vereceğini söyledi eğer sendikal e, pazarlıklarda olumlu bir sonuç alınırsa. Tam bir bilek güreşi yaşanıyor. E, bunları masada konuşalım diyor S C T, televizyon ekranlarından konuşmayalım diyor ve pazarlıklarda devam ediyor. E, dediğim gibi insanların çektiği e, azap da devam ediyor ama giderek insanların da sabrı taşıyor. Dün akşam biz e, benzin bulabilmek için pek çok yeri dolaştık ve e, çaresiz dolaştık. Yollar bomboş, insanlar araçlarını sadece e, sadece acil durumlarda kullanıyor. Apokalips filmlerinde olduğu gibi hani benzin arayan, sürekli bir arabasına benzin arayıp hayatını kurtarmaya çalışan, tabii o seviyede değil ama sokaklardaki görüntü bomboştu. Aynen böyle bir görüntü vardı. Sadece çaresizce benzin arayan birkaç araba yoldaydı. Dün gece yirmi dörde kadar biz de benzin aradık, bulamadık. Ancak bu sabah e, acil işler grubundan benzin bulunabildi. Şimdi benzin bulunabiliyor. Şimdi açık. Ancak dediğim gibi kilometrelere varan kuyruklarda saatlerce bekleyerek benzin sahibi olabiliyorsunuz. Durum Fransa'da şimdilik böyle. Bakalım sendika ile e, Total Enerji arasındaki e, pazarlıklar nasıl devam edecek? Hep birlikte ilerleyen saatlerde aktarmaya devam edeceğiz ve hep birlikte göreceğiz.